Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü açılımımız anın enerjisinde aklınızdaki kişiye bakacağız. Bakalım enerjiler ne durumda? Bugün yayın açamayacağım arkadaşlar. Bugün beni mazur görün. Ama şöyle bir şey yapmayı düşündüm. Bugün gece 12'ye kadar videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alan, yani sticker alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan bakacağım. Sticker'da da mesela 200 TL tek soru 200 TL'ydi ya. 100 TL sticker alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlayacağım. Hatta kısa bir böyle açılımlı yanıtlayacağım. Kaçırmayın. Bu indirimi kaçırmayın. Yayın açamadığım için böyle bir şey yapmayı istedim. Sadece abonelere özel olacak. Dediğim gibi arkadaşlar, 100 TL sticker alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlayacağım. Evet. Onun dışında her zaman söylediğim gibi bu açılım sizlere şifa olsun. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. En doğru kanallardan inşallah en doğru mesajları almayı niyet ediyorum sizler adına. Kişisel ve özel bakım için danışmanlık almak istiyorsanız yine Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. İndirimi kaçırmayın. Bugün gece 12'ye kadar bu indirim sürecek arkadaşlar. Tek soru cevap almak istiyorsanız 100 TL sticker alan arkadaşlarım dediğim gibi Instagram'dan tek sorularına bakacağım arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Tamam mı canlarım? <clears throat> Haydi bakalım. Aklınızdaki kişiyi düşünün. Onunla güzel bir an düşünün. Bakalım aklınızdaki kişinin size dair an enerjisinde şöyle bir enerjisini bir yoklayalım. Evet. <clears throat> Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman, şimdi aklınızdaki kişi sizi çok üzmüş ve kırmış olabilir. Ses soluğu çıkmadığı için üzmüş olabilir ya da sözleriyle, davranışlarıyla sizi kırmış olabilir. Hatta birçoğunuzun böyle gizli gizli ağladığını görüyorum. Kiminiz içinize doğru, kiminize gözyaşı akıttığınızı görüyorum arkadaşlar. İster istemez bu durum sizin biraz enerji olarak dengenizin biraz bozulmasına sebep olmuş. Çünkü çok üzgün ve sıkıntılı görüyorum birçoğunuzu.
Şimdi birçoğunuzun aklınızdaki kişi evli olarak geliyor. Bu da eş faktörü veriyor arkadaşlar. Evli olmasından kaynaklı da aslında içindeki bu sevgi ve aşkı gizlediğini söylüyor. Bir de hatta şöyle söyleyeyim. Yüzdeyi vurursak arkadaşlar %60'ınızın aklınızdaki kişinin üzerinde biraz büyüsel enerjiler de mevcut. Eğer aklınızdaki kişi özellikle dediğim gibi evliyse arkadaşlar eş faktöründen kaynaklı bir takım büyüsel enerjilere maruz kalmış olarak görünüyor. Bundan kaynaklı da aklınızdaki kişinin biraz evet size karşı dengesizlik yaşamasına sebep olduğunu görüyorum arkadaşlar. Peki. Şöyle bir bilinçaltına doğru da bir inelim. Bu arada aklınızdaki kişi sizi çok özlemiş. Yani bir adım atma enerjisi de var. Lakin şu an kendini geri planda tuttuğunu görüyoruz arkadaşlar. Çünkü bakın kafası inanılmaz derecede karışık. Ve ne yaptığını da bilmiyor. Hep düşünceli, hep dalgın. Bakın. Hep düşünceli ve dalgın. Görüyor musunuz? Ne yapacağını bilmiyor. Sizi düşünüyor, evet sizi istiyor, özlemiş. Sizin onu sevdiğinizi biliyor. Siz onu gerçekten sevdiğinizi biliyor. Bunu hissediyor zaten. Size değer veriyor mu? Evet veriyor. Yani aslında mesela bilinçaltına indiğimiz zaman sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Size değer veriyor mu? Evet veriyor. Ama birçoğunuzun aklınızdaki kişi bu verdiği değeri size göstermediğini görüyorum arkadaşlar. Bir de zaten ne yapacağını bilmiyor. İnanılmaz derece kafası çok karışık görünüyor. İkilem arasında gelgit çok fazla yaşıyor. Bir de önünü göremiyor zaten. Aklınızdaki kişi biraz parasal, işsel problemler de yaşıyor olabilir. Yani aksilikler ve sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bundan kaynaklı da oldukça mutsuz ve sıkıntı olarak görünüyor. Kendine gelecek mi? Gelecek. 8'li vade içerisinde evet böyle biraz kendine gelecek, bir toparlayacak. Birli vade içerisinde de birçoğunuz aklınızdaki kişiden bir adım ya da bir hareket alabilirsiniz. Bir hareket haline geçecek olarak görünüyor arkadaşlar. Ama sizin sevdiğinizi hissediyor, derinden hissediyor. Bundan kaynaklı da aslında içinde hem bir mutluluk var hem bir huzursuzluk var. Çünkü sizi kaybetme korkusu da yaşıyor bu kişi. Bir de kalp noktasına inelim. Evet. Arkadaşlar muhtemelen aklınızdaki kişi, yani dedim ya birçoğunuz, özellikle %60'ınızın aklınızdaki kişinin üzerinde büyü enerjisi var dedim ya. Şimdi bu büyü enerjisi kalben yapılmış olarak görünüyor. Yani biraz bağlama tarzı bir şeyler yapılmış olarak görünüyor.
<clears throat> Bu şimdi burada evet eş faktörü de geliyor. Lakin burada mesela yasak aşk yaşadığı kişiden de biraz büyüsel enerjiler alıyor olabilir arkadaşlar. <clears throat> Kalben özellikle bağlama tarzı dediğim gibi yapılmış etkiler çok fazla olarak görünüyor. Çünkü aslında bir seçim yapılması isteniyor. Hani artık bir seçim yapsın. Ya onu seçsin ya beni seçsin, artık bir seçim yapıp bir yerde kalsın istiyorsunuz. Çok fazla merak ediyor olarak görünüyorsunuz. Aklınızdaki kişinin ne yaşadığını, ne yapmak istediğini çok fazla merak ediyorsunuz ve aklınızdaki kişiyi çok fazla stokluyor olarak görünüyorsunuz. Ara ara aklınızdaki kişi de sizi stokluyor olarak görünüyor arkadaşlar. Sizi merak ediyor olarak görünüyor. Ama dediğim gibi belirli bir vade içerisinde birçoğunuz aklınızdaki kişiden bir adım, bir hareket alacaksınız. Yani en azından ayrıldı mı, ayrılmadı mı, bıraktı mı, bırakmadı mı? Yani bunun bir neticesine varacaksınız bu gelen adımla beraber. Kendince evet bir takım böyle hani planlar yapıyor, şöyle yapayım, böyle yapayım, bunu yapayım diye ama kafasının karışık olmasından kaynaklı da aslında bu düşündüğü ve yapmak istediği birçok planda yapamıyor olarak görünüyor. Bu planlar kötü plan değil. Yani size dair görüşmek ya da buluşmakla alakalı. Çünkü çok fazla tensel olarak da özlem içerisinde olarak görünüyor ama bu büyüsel enerjiler biraz çok fazla, yani biraz da değil çok fazla sıkıntıya soktuğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir de olası bir sürece de bakalım. Olası bir süreçte neler olur? Yalnız kalıp dua etmeye ve dinlenmeye ihtiyacım var dedi. Burada bakın. Duaya ihtiyaç var, gördünüz mü? Endişeli ve tedirgin bir halim var diyor. Çaresiz bir vaziyetin içerisindesin ve bir çıkış yolu arıyorsun. Gördünüz mü? Ne yapacağını bilmiyor. İnanılmaz derece çok gergin. Sıkıntılı, böyle patlamaya hazır bir bomba gibi. Nereye patlayacağını bilmiyor. Çünkü artık <clears throat> bakın aslında kendi de farkında bir şeyler artık karar vermesi gerektiğini, artık bir şeyler yapması gerektiğini kendisi de farkında. Bu önümüzdeki süreçlerde de bunu çok iyi anlayacak. Bu aşk karşılıklı dedi. Bakın. Gördünüz mü? Yani size doğru müthiş bir çekim var. Bu önümüzdeki süreçlerde bunu daha iyi anlayacaksınız.
Bu arada aklınızdaki kişi evli değilse aklınızdaki kişiden böyle bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Ya da aynı evde yaşamak ya da bir imam nikahı olabilir ya da resmi nikah olabilir, aile tanışması olabilir. Yani ilişkinin bir ciddiyete oturması da söz konusu. <clears throat> Bakın kalben zaten kitle olarak görünüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani aklınızdaki kişiye dediğim gibi takım bağlama tarzı büyüsel enerjiler yapılmış. Çünkü kendini çok fazla umutsuz ve çaresiz hissediyor olarak görünüyor. <clears throat> Bak istediğin şeylerle yaşadığın hayat çok farklı. Ya istediklerini değiştir ya da hayatını. Yani şu an bulunduğu konfor hayatından mutlu olmayan, aslında kendini oraya ait hissetmeyen, bu iş faktörü de olabilir ya da şu an bulunduğu, yaşadığı şehir, ortam, yani neyse artık durum neyse oradan da memnun değil arkadaşlar. Olası süreçte aklınızdaki kişinin üzerindeki enerjiler devam edecek mi? Edecek. Aklınızdaki kişi ne kadar sizi arasa da size gelse de ister istemez böyle kendince bir gergin olabilir. Ya da böyle bir soğuk gibi konuşabilir. Yani o bile size adım atmış olsa bir tık soğuk konuşabilir ya da sizin söylediğiniz bir şey hemen böyle biraz sivrilebilir. Sizin bir şey sormanıza izin vermeyebilir. Tedirgin olmayın. Çünkü bu tamamen üzerindeki bu enerjilerden kaynaklı olacak. Sizin daha sakin kalmanızı tavsiye ederim. Çok bir şey sormayın. Geldiği gibi onu şu anlık öyle kabul edin. Hiçbir şey söylemeyin, hiçbir şey sormayın. Kavgaya mal vermeyin arkadaşlar. Geçici bir süre mi? Evet, geçici bir süre. Ama tabii ki bu geçici bir süre biraz sıkıntılı ve sancılı olacak olarak görünüyor. Yani bu süreç size sıçramaması adına, bu üzerindeki gerginlik, bu negatif enerji size sıçramaması adına daha sakin olun. Üstüne gitmeden hani onunla anı güzel yaşamaya gayret gösterin arkadaşlar. Bir de <clears throat> bakalım size söylemek istediği bir şey var mı? Bakalım size ne söylemek istermiş. Benimsin, bendesin, bendensin. Beni çok sev ve kimselere verme. Sevgin beni büyütüyor ve seninle özleşmemi sağlıyor dedi. Güzel. Benimsin, bendensin diyor.
Ne desen haklısın arkadaş kalalım. Birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum. Eğer çok üstüne giderseniz bakın olacak olan bu. Ayrılmak isteyebilir. Arkadaşlar ne kadar sevse istese de eğer üstüne giderseniz direkt bitirme enerjisine doğru da girebilir. O yüzden dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Yani çünkü zaten aklınızdaki kişi sizden enerji aldığı için, yani sizin enerjinize beslendiği için arkadaşlar sizi bırakabilir mi? Bırakamaz. Ama bir anlık öfkeyle, bir anlık böyle bir sinirle işte ayrılmak isteyebilir, ayrılma kararı alabilir. Siz yine de dediğim gibi işi ayrılığa getirmeyin. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağlayan, bu benim için çok değerli ve ancak seninle hissedebiliyorum. Gitme. Dedim ya, <clears throat> yani sizi kaybetme korkusu da yaşıyor. İnanılmaz derecede bir kaybetme korkusu da var aklınızdaki kişide. Sakin kalın. Dediğim gibi bir adım atarsa hani atıyorum mesela sizi bir ay aramamıştır ya da 2 ay aramamıştır. Hani bir anda bir mesaj atabilir, bir anda arayabilir, görüşme isteyebilir. Siz de tabii ki doğal olarak işte bu zamana kadar neredeydin, neden aramadın gibi, tabii ki bu en doğal hakkınız, tabii ki sormak isteyeceksiniz. Lakin sormamanızda fayda var. En azından şu enerjiler hafifleyene kadar idare edin. Dediğim gibi süreci ayrılığa getirmemeye dikkat edin. Eğer ki ayrılmadıysanız ama aklınızdaki kişide şu an böyle bir gerginlik, bir sinir varsa yine dediğim gibi alttan alın arkadaşlar. Tamam mı canlarım? Sizleri seviyorum. <clears throat> Bugün yayın açamadığım için dediğim gibi arkadaşlar böyle bir şey yapmayı uygun gördüm. Bugün gece 12'ye kadar dediğim gibi 100 TL sticker alan arkadaşların tek sorularını Instagram'dan yanıtlayacağım. Buradan sticker atan arkadaşlar bana Instagram'dan yazın. Sticker aldım diye. Oradan da sorunuzu yazarsınız. Zaten hemen bakıp iletişime geçeriz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hayrınız olsun inşallah. Şifa olsun inşallah bu açılım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.